Merhaba arkadaşlar, örneklerimize kaldığımız yerden devam edelim. Yeni bir web form oluşturuyorum. Default A S P Default iki ile devam ediyorum. Design görünümündeyim. Checkbox list ekliyorum ekranıma. Edit Items'la checkbox listemi oluşturuyorum. Roman, birkaç kitap türü yazalım. Hikaye, şiir kitabı olsun. Bir tane masal kitabı olsun. Bir polisiye roman olsun. Yeterli. Altı bir buton yerleştiriyorum. Seçimleriniz. Altına bir label. Burada da benim check kutusundan seçtiğim kitapların isimleri yer alacak. Projeyi çalıştırdığım zaman checkbox kutusundan seçimler yapacağım. Seçimleriniz düğmesine bastığım zaman da seçtiğim kitapların türleri altta yer alacak. Bunu yapmak için seçimleriniz butonuna iki kez tıklıyorum. Arkadaşlar, bizim az önce yaptığımız, hazırladığımız checks kutusu liste şeklinde. Bu size dizi mantığını hatırlatsın. İndeks numarası sıfırdan başlayıp sıfır, bir, iki, üç, dört, dörde kadar giden bir dizi oluşturduk şu anda. Seçimleriniz düğmesine tıkladığım zaman ben bu diziye erişmek istiyorsam dizi kullanırken for döngüsü kullanıyordum. Bunu unutmayın. For döngüsünü açıyorum ve dizinin eleman sayısına kadar, dizinin eleman sayısını belirtmek için de dizimizin adı checkbox list bir nokta items elemanları nokta count'la da o elemanları saydırıyorum. Nerede yazdıracaktım sonuçları? Label birin textinde. Eşittir checkbox list bir nokta items elemanlar. Peki bu items elemanlarımıza sırayla ulaşabilmek için dizi mantığında kullandığımız indeks, indeks numarası nerede kullanıyorum? Burada kullanıyorum. Nokta text. Çalıştırdığınız zaman Kaç tane seçim yaparsanız yapın, sonuçta sadece en son liste elemanının görüntülendiğini fark edeceksiniz. Bunu düzeltmek için, yani bir önceki liste elemanlarını label birde saklayabilmemiz için label birin textine eşittirden önce bir artı işareti yerleştiriyorum. Böylece hatayı düzeltmek için aradaki boşlukları kapatalım. Evet, şimdi düzeldi. Çalıştırıyorum. Evet, hepsi yazıyor. Sadece ben seçimlerimi yazmasını istiyorum. Peki sadece seçimlerimi nasıl yazdırabilirim? Artı ben bu butona ilk tıkladığım zaman for döngüsüne girmeden önce label birin textinde yazan o eşittir ifadesini, nokta nokta ifadesini bir temizleyelim. Bu döngü çalışacak fakat şuradaki ifade sadece benim seçim yaz yaptığım zaman gerçekleşecek. Bunun için ben bir if kural yerleştiriyorum. Ve diyorum ki eğer benim checkbox birim listemdeki elemanım nokta items, elemanlara tek tek erişmek için yine i indeksini kullanıyorum. Seçili ise bunlar gerçekleşsin. Seçili değilse zaten döngüye girmeyecek ve kaldığı elemandan devam edecek. Çalıştırıyorum. İlk elemanı seçtim. Üçüncü elemanı seçtim ve son elemanı seçtim. Seçimleriniz dediği zaman roman, şiir ve polisiye geliyor. Aralarına bir de boşluk ekleyelim arkadaşlar. Geliyorum buraya. Artı diyorum. Araya da bir de boşluk veriyorum. Böylece elemanlarımın arasında boşluk ifadesi yerleşsin. Seçimimi yapıyorum. Hikaye, şiir ve masal. Bir ekleme daha yapalım.
Alttaki label'a da kaç adet seçim yaptığınızı gösterelim. Bunun için benim for döngüsüne girmeden önce bir sayaca ihtiyacım var. Sayaç eşittir sıfır diyelim. Ve her işaretli elemanı bulduğu zaman bu sayacımızın değerini bir arttıralım. Sonunda bütün for döngüsü çalışıp işlem bittikten sonra bunu label ikinin textinde yazdıralım. Sayaç adet seçim yaptınız. Çalıştıralım sitemizi. Seçimlerimi yapıyorum. Hikaye, şiir, masal seçimlerimiz üç adet seçim yaptınız. İyi çalışmalar arkadaşlar. Mutlaka bu örnekleri tekrarlayalım.